Değerli dostlarım, kahvelerimiz hazırsa başlıyoruz. Beni akşam kahvesine kabul eden, bu videonun sonuna kadar bana tahammül eden herkese kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum ve teşekkür ediyorum. Bugün konuşacağımız konular farkında olduğum, farkındalığını taşıdığım ve evlatlarımızın geleceği için çok önemli konular. Kendimden bahsedeyim. Ben kimim, ne iş yaparım? Ben küçüklüğümden beri çiftçiyim. 8-9 yaşlarımdan beri traktör tepesindeyim. Hala da inmedim. Eğitimini aldım. Yazılım işiyle uğraştım. Bu devletin üniversitelerinde harika eğitimler aldım. Bu bağlamda da bölgemde 2010 yılından beri yazılım alanında üretimler yapmaya devam ediyorum. <clears throat> Yaptığım iş ne olursa olsun hiçbirinde tüccar olmadım. Bir şeyi 3 liraya alıp 4-5 liraya satma derdinde hiç olmadım. Bana yazılım lazım dediler. Gittim ürettim. Yönetmemiz için bu yazılım gerekli dediler. Yapacak arkadaşlarla birlikte ürettim. Sonuna kadar mücadele ettim ve inat edip başardım. Bugün 80'i aşkın işletme, 20'ye aşkın kamu ve devlet kurumuyla yazılım anlamında gönül bağımız var. Düşüncesi, inancı insanların ne olursa olsun. Bunlar bana güvendi. Hiçbirinin de güvenini boşa çıkarmadım. <clears throat> Ama verimsiz olduğum alanlarda hiç çalışmadım. Ve verimsiz olacağımı hissettiğim an işletme sahibine, iş insanına, kim olursa olsun karşısına geçip dedim ki ben sizin yerinizde olsam benimle çalışmam. Hepimizi işten alırım. Yapmam yani doğru değil. Lütfen daha aydın biriyle çalışın bu konuda deme cesaretini hep gösterdim. Parayı hiç hedeflemedim. Tarım alanında da bu memlekete buğday lazım dediler. Gittim ürettim. Memlekette yağ yok dediler. Tüm tarlalarımı ayçiçeğine döndürdüm. Şeker lazım dediler. Ürettim. Diğer alanda da yazılım lazım dediler. Bayrağın en önde yürüyeni oldum. Ama toprak istedim, vermediler. Yolumuz bozuk dedim, yapmadılar. Yahu sularımız kesik diye 50 kere yazdım, ilgilenmediler. Biz üretim alanında yaşadığımız zorluklarla devletin hep yanında olduk. Vergi mi gerekti? Bir tane vergi borcum yok. Ne mutlu ki ödedim. Hiçbir yapılandırmadan faydalanmadım. Benim de borçlarım oldu. <clears throat> Okuduğum dönem çok zorlu bir dönemdi. Geçiş dönemiydi. Çok zorlandığımız oldu.
Ama sonuna kadar gittim. Belirli bir kazanca sahip oldum. Ben de işime gücüme bakabilirdim. Benim için de uzaktan tepki göstermek yeterli olabilirdi. Ama çıkarttım üstümdekileri, her şeyi ve o ateşin içine dalmaya uğraşıyorum. Gerçekten büyük bir ateşin içine dalmaya uğraşıyorum. Ve istiyorum ki benimle birlikte yürümeye çalışan, gönül bağı kurduğum insanlar da biraz su taşısınlar bu ateşe. Çünkü yanmayı göze almazsak olmaz. İstediğimiz kadar, sabaha kadar tepki gösterelim. Bir adım atmamız gerekiyor. Bir eyleme geçmemiz gerekiyor. Her sabah iktidarı da, muhalefeti de, diğer partileri de, siyasilerin tamamı, hatta bürokratlar ve devlet adına görev yapan memurların tamamına benim bu tepkim. Onların bizden iyi yönetemedikleri için aldıkları, bize kaybettirdikleri, bizim evlatlarımızın geleceği. Her şeyin parayla çözüleceğini, her şeyin para olduğunu düşünen insanlar var ya, işte bunlardan korkuyorum. Asıl önemli olan işinin ehliyle çalışmak. Düşüncesi ne olursa olsun bakın, vatana ihaneti yoksa, yüz kızartıcı bir suçu yoksa, kanunlar önünde bir suçu yoksa, düşüncesi ne olursa olsun arkadaşım ya. Onunla çalışacaksın, iyi olduğu için çalışacaksın. Nereden tepki alırsan al, temelden bunu değiştirmen gerekiyor. Bundan çok zarar gördüm ruhsal olarak, insanlık olarak. İnsanlık adına utandığım oldu. Madem ki gerçekleri konuşacağız, başlayalım. Diğer konumuz ekonomi. Ben bir ekonomist değilim. Nöro bilmem ne psikoloji neyse artık o saçmalık. <clears throat> Onları anlayan ya da anlamaya çalışan biri değilim. Ben Ahmet abinin yumurta alamamasıyla ilgilenirim. Ben 1 kilo sütü bilmem ne kadara döküp de çok görünen o paranın ay sonunda yem parasına yetmediğini bilirim. Buğday tohumunu buğdayın çok üzerinde bir paraya <clears throat> satın aldığımızı bilirim. Attığımız gübrenin fiyatını bilirim. Gübrede indirim yapıldı, teşekkür ettik. Ama gübreyi almak için ihtiyaç duyulan gübreye verilen parayla kazandığım para ve o paranın senden eriyişini de bilirim. Ben 8 yaşımdan beri çiftçilik yapıyorum. Bana bugün, bu yıl, 2 yıl keşke hiç artmasaydı, zamlar olmasaydı da hiçbir fiyatı arttırmasaydık. Bu yüksek para verilince çözüldüğünü sanan insanlar var ya, onlardan da korkuyorum. Gelecek nesil için yapacaklardan korkuyorum.
Biz <clears throat> ilkokulda, ilköğretimde, lisede, hatta üniversitede bile asılıydı bizim dönemimizde. Şimdi bilmiyorum. Atatürk'ün gençliğe hitabesinde seslendiği kişi benim. Bu videoyu izleyen genç kardeşim sensin. Sen. Sana seslendi orada. Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar da dedi. Vazifeye atılmak için içinde bulunacağın durumun önemini hiçbir zaman düşünmeyeceksin de dedi. Neyin önemli olduğunun ayrımına varmanız gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Geriye koltuğuna yaslanıp ya da birbirinle muhabbet ederken, siyaset yaparken kahvede, kafede, iş yerinde bilmem nerede istediğini savun. Ama kaygın memleket ve gelecekteki nesiller değilse benimle değilsin. Ben hiçbir zaman karşınıza geçip bana oy verin demeyeceğim. Ya bana gönlünüzü verin. Ben gönül bağı kuralım sizinle. Kim seçilirse seçilsin. Arkadaşlarım soruyorlar, diyorlar ki ya istediğini alamazsan, ya oy alamazsan ne olacak? Ya ne olacak? <laughs> Bugünden daha kötü ne olabilir? Yani kaybetmekten korkarak bir ömür geçirilir mi ya? Ondan bundan korkar. Böyle bir şey var mı? Ya benim söylediklerimin ucu nereye dokunursa dokunsun. Ama onların söyleyecekleri bana dokunamaz ki. Benim yanlış hiçbir şeyim yok. Hiç yapmadım. Ekonomi diyorduk. <clears throat> Basılan para diyorduk. Parayı bas. <clears throat> Çok pardon. <clears throat> Parayı bastık. Değil mi? Bu parayı Merkez Bankası aldı. Diğer bankalara belirli bir faiz karşılığı verdi. Biraz da daha para yaratıldı. Diğer bankalar da bunu aldı. Esnafa, yatırımcıya, girişimciye bunu dağıttı. İşlerini kurmak için. Buraya kadar güzel. Bu insanlar bu yatırımı alınca iş kurdu ve yeni insanlar istihdam etmeye başladı. Bu insanlar maaşlarını aldı. Bu memlekette harcadı. Memleketin kasasına tekrar para girdi. İstihdam yaratıldı. Refah yaratıldı. Ne kadar güzel değil mi? Değil. Bir şey bu kadar güzel geliyorsa <laughs> bir yanlış vardır. Bu doğru olamaz. Şimdi basılan para uyuşturucu gibidir. Kısa vadeli etki gösterir. Basılan paranın <clears throat> sağladığı refah balon bir refahtır. 2008 yılında Amerika'nın yaşadığı mortgage krizi de bununla ilgili. Big Short filmi ve Margin Call. Bunları mutlaka izleyin. Ne olduğunu anlayacaksınız. Balon gibi şişer ama içi boştur. Bir değer üretilerek yapılmaz. Çok azı, örneğin verilen krediler 18-20 bin liradır, 20 milyar liradır. Parayı da karıştırdık. Neyin neresi olduysa artık.
18-20 milyarlık kredi dağıtırsın. Bunun ülkeye sağladığı istihdam en fazla 1-2 milyar liradır. Geri kalan kısımdan hangi çevreler yararlanır, nasıl yapar? Aklımız ermiyor artık bizim. Zihnim ermiyor. Okuyorum. Nasıl böyle yanlışlara düşüyorlar anlamıyorum. Yani Sayın Ekonomi Bakanımız Nebati diyor ki paranın değerini bilerek düşük tutuyoruz. Eğer paramız değerli olursa biz üretmeyiz. Ne yaparız? Yurt dışından ithal ederiz, üretimimiz yok olur. O senin dediğin dolar 1 TL iken <clears throat> Türk lirasının 2 lira, 3 lira, 2 lira olmasıyla, yani aradaki fark yarı yarıya olmasıyla alakalı. Bugün fark 18 liranın üzerinde. 18 kat. Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Yoksa işsizlik olurmuş, insanlar işe girermiş. Ya utanmıyor musunuz siz bunları söylerken? Bunları benim yeğenimi çağırayım, inanın anlatayım ona. 8 yaşında çocuk. Ekonomiyle de ilgileniyor çünkü o yaşta. Ya bunları der ki, Ergin dayı dalga mı geçiyorsun? Der. Basılan parayla sağlanan istihdamın hiçbir şekilde bir faydası olmaz. Zararı olur. <clears throat> Kime zararı olur? Gelecek nesle zararı olur. Bugün gelecekten çalarak bugüne yatırım yapmak bence yaptığınız en acı şey. Bilmiyorum ama bence en acı şey. Bugün <clears throat> biz bu yoğun mücadelenin içerisinde adaylığımızı açıkladığımızda tabii insanlar önce bir küçümsediler. Bu çok normal çünkü siyasi güçleri, örgütsel güçleri, devlet hazinesinden alınan paralar, benim hiçbir şeyim yok. <laughs> Yok kardeşim, ben para kazanıp yaşayan bir insanım. Ama benim dostlarım var. Gönül dostlarım var. Benimle birlikte çalışan pırıl pırıl çocuklar var, gençler var. Onlar her ayrıntıyı görüyorlar. Yazılım mı? Teknoloji mi? Dijital dünya mı? Tarım mı? Tam ortasındayım. Ve inanın bana duyarsam söylemleri kulağımıza geliyor. Ama ne kadarı doğru, ne kadarı yalan hiç bilemiyoruz. Asparagas diyebilirim. Para verip de birilerini birinci sıra, ikinci sıra aday gösterirseniz bu sizin partiniz için de iyi olmaz. Bu adayınız için de iyi olmaz. Çünkü çarşaf çarşaf böyle önünüze dökerim. Babamın oğlu olsa derim ki bak, bak gönül verdiğim partiye. Bak derim aday gösterilen partiye, adaya. Harika aday. Çıkarım şöyle karşısına alkışlarım. Bazılarının zaten o maddi durumunu al elinden, çıplak kalırlar böyle. Ama ben cehennemden geldim. Cehennemin ta ortasından çıktım, geldim. Öyle tırnaklarımla kazıyarak geldim.
O yüzden beni korkutacak bir şey yok. Beni parayla da kandıramazsınız. Parayla da korkutamazsınız. <laughs> Beni parayla da satın alamazsınız. Bilmem anlatabildim mi? Şaşkaza. Buradan açıklıyorum. Herhangi bir parti bu süreçte sivrilirsek eğer, aday göstermek için bize teklif ederse şimdiden söyleyeyim gelmesin. Sakın gelmesin. Asıl yürüyüşün kalabalıklara karşı yapılması gerektiğini çok iyi biliyorum. Oraya bağımsız gideceğim. Orada bağımsız olarak sizi temsil edeceğim. Evlatlarınız için gideceğim. Kendi evlatlarım, daha doğmamış çocuklarım için gideceğim. Ben gelecek nesil için kolları sıvamış bir Türk evladıyım. Bir evladım. Bu memleketin içerisinde bu vatandaş ve bu vatan için görev yapan askeri, polisi, doktoru, öğretmeni, avukatı, işçisi, çiftçisi, hemşiresi, çalışanı ne kadar insan varsa hepsine saygım büyük. <clears throat> Ve bu memleket Van'ından, Batman'ından, Kars'ından, Erzurum'undan, Ankara'sından, İzmir'inden, sayamadığım tüm illerinden ülkeden büyük insanlar yetiştirdi. Ufukları genişti. Güzel şeyler olacak hepimiz için. Daha çok konuşacağız sevgili dostum. Bana tahammül ettiğiniz için, sonuna kadar dinlediğiniz için, benimle birlikte olduğunuz için. O istemiyorum. Kahveleri de gezmeyeceğim. Sadece arada çaya gelirim size böyle. Kahve içmeye gelirim. Anlatırım. Hedefimi, amacımı anlatırım. Sizinle konuşurum. Dertleşirim. Sorununuz varsa oraya gidince onların böyle sırtına basarım. Göstereceğim. Bir tanesini koltukta oturtmayacağım onların. Çok oturdular. Atatürk'ten sonra hepsi oturdular, oturmaya gittiler. Kendileri nemalandılar. Çevreleri. Şimdi olan bir şey değil. Bana kimse anlatmasın. AK Parti'ye kötü diyenler bugün belirli alanlarda Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti kadar yanlış şeyler yapıyor. Bugün belirli alanlarda İyi Parti'nin gönül verenlerine karşı İyi Parti'nin yönetim kadroları da kendilerini düşünüyor. Burada partiler değil kötü olan. Partilerin içerisindeki insanlar kötü. Doğru seçeceksiniz. Milletvekilini mi seçeceksiniz? Didik didik edin. Cumhurbaşkanlığında gönlünüzdeki kimse, kimse o baba yiğit, kime inanıyorsanız ona vereceksiniz. Bunda bir sıkıntı yok zaten. Bugün <clears throat> Cumhurbaşkanımız da seçilerek gelmiş biri. Bugün diğer görev yapmış başbakanlar da yine bu memleket için, bu devlet için gününü çocuklarından vakit ayırmış. Hepsi seçilerek gelmiş. Bundan yana bir sıkıntı yok. Halkın gücünün ve düşüncesinin üzerinde hiçbirimiz söz söyleyemeyiz. Ama Parlamentonuzu, gidecek vekillerinizi çok iyi seçmeniz gerekiyor. Detaylıca. Çünkü <clears throat> yönetimin başındaki kişi ne isterse istesin. Orada 600 kişinin itiraz edeceği bir konu geçmez kardeşim. Bir söz isteyin gelenlerden. Deyin ki partin ne olursa olsun, düşüncen ne olursa olsun, bu vatandaş ve insanlık adına <clears throat> yanlış bir şeye karar verirsen senin ensendeyim. Değil vekil bilmem ne olsam fark etmez. Bunu demeniz gerekiyor. Hesabını sorun. Onlar bizim işe aldığımız insanlar. Sadece sözleşmemiz 5 yıl, cayamıyoruz. Aslında caysak var ya yarısını yok ederiz onların ama sözleşme öyle. Ya ben oraya gidince ilk neyle uğraşacağım biliyor musun? Meclisteki vekillerin 3'te 1'inin en az bağımsız olma zorunluluğuyla uğraşacağım. Ha buna da bir kılıf bulurlar bilemiyorum ama uğraşacağım ya. İkna etmekle uğraşacaklar. Çalışmıyorlar. Nasılsa sayımız şu kadar. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içerisinde de böyle. Parti başkanı koltuğuna bir yapışmış. Ben ters çevireceğim ama. <laughs> Ben ters çevireceğim o koltuğu, otursun. Orada ne denir o? Protokol. Böyle bir yere gidersin yumuşak koltuklara beyefendilerin, hanımefendilerin totoları rahat etsin diye yumuşacık koltuklara oturturlar. Ben oturtacağım sizi o koltuğa, o protokollere. Protokolü de kaldıracağız. Çeviririz. Kaynaklıysa bilemem ama çeviririz. Gideceğim çocukları oturtturacağım oraya. Hadi kaldırın bakalım. Hadi o protokolden o çocukları biriniz kaldırın. Ben yanlarına oturacağım yere. Ha biriniz kaldırın göreyim vekil seçilince. Bilmiyorum meclisteki koltukların ne derisi olduğunu da göreceğiz. Oraya gelirsem sizinle konuşacaklarım var. Bizi yöneten insanlar, muhalefet partisinde bulunan insanlar, diğer partilerde bulunan insanlar, bürokratlar, memurlar, para basma, Merkez Bankası'nın para bastığı darphanede o paranın basılma tuşu neredeyse ona basan insanlar. Helalleşeceğiz sizinle. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Beni mi tanımak istiyorsunuz? Tanışırız. Buraya neden çıktığımı da anlatırım size. Gönlü benimle olan kıymetli dostlarım, gerçekten dinlediğiniz, tahammül ettiğiniz ve içinizde ufacık bir umut kırıntısı yaratabildiysem öncelikle hepinize teşekkür ederim ve ne mutlu bana. Kendinize çok iyi bakın. Olanca sevgimle kucaklıyorum sizi.